Merhaba dostlar. Bugün farklı bir içerik yapacağız. Discord sunucusu üzerinden. Bu arada katılmayanlar mutlaka katılsın. Discord üzerinde güzel bir topluluk oluşmaya başladı. Biraz geç kaldım belki bunu duyurmak için ama geç olsun güç olmasın. Discord sunucuma da kesinlikle herkesi bekliyorum. Mutlaka katılın. Video açıklamasına da ve e, sabitlenmiş yorum olarak da ekleyeceğim. Discord üzerinden bilgi yarışması yapıyorum bugün. on tane grafik tasarımla ilgili soru soracağız. Bu sorduğumuz sorulardan en fazla cevabı veren, doğru cevabı veren kişiye de beş yüz lira ödül verelim dedik. Amaç tamamen eğlenceli bir şey olsun. Kendi aramızda bir şey olsun. Tabii bu gitgide büyüyebilir, farklılaşabilir. Her ay da yapabiliriz böyle bir yarışma. Tamamen ilgi alakaya bağlı. Yarışmada konuğum da bana eşlik edecek olanlar da Onur Naci Öztürkler var. Yine grafik tasarım üzerine muazzam içerikleri olan bir arkadaşımız. Ve Hasan Can Keleş de var. İkisi birlikte geldiler. Hep beraber burada gideceğiz. Sırasıyla bir kişiyi alıp sorularımızı soracağız. İlginç sorularımız var. Bakalım kim ne kadar doğru soru bilecek ve neler ortaya çıkacak. Vallahi hiç bilmiyorum. Öyle ilk defa yaptığımız bir şey olacak yani. O zaman hadi başlayalım. Bak bak şey geldi, bildirim geldi. üç yüz kırk altı oldun dedi. Görüyor musun? Bak canlı canlı bin abone arttı şu an. Şöyle bir durum var şimdi. Diyelim ki aynı anda iki kişi, üç kişi on sorudan onunu bildi. O zaman on birinci soruyu üç kişiye soracağız falan. O şekilde ilerleyeceğiz yani. Sayın admin arkadaşlarım. Oradan rastgele şöyle bir kişiyi. Kim, hangi arkadaş geldi şimdi? Umut. Görüntüyü açıyorsun değil mi? Açtım. Adamsın.
E şöyle söyleyeyim, arada bir kapatabilirim şeyden dolayı benim cihazım pek iyi değil, arada bir kastırıyor.
Valla soruyu sorduktan hemen sonra kapatırsan sıkıntı.
Sorun olur mu? Tamam. Ha tamam, o zaman şimdi kapatayım, soruyu sorarken aç.
<laughs>
Adamın dürüst olduğunu oradan anladım ben bu arada.
Şimdi sana on tane soru soracağız. Üçer tane şıkkın var.
Olur abi.
Üç şıktan birini seçeceksin.
Ha şık mı? İyi. Ucu açık olmasın da abi.
Ucu açık değil.
Tamam iyi.
<laughs>
İyi.
Senin özgüvenini yerim ya.
Çok ucu kapalı. O zaman hazırsan başlıyoruz. Her soruda bir on beş saniye vereceğiz sana.
Buyur abi.
Gerilim müziğini verin. Aşağıdaki renklerden hangisi sıcak renk değildir? A sarı, B kırmızı, C yeşil.
Yeşil.
Tamam, süpersin. İlk sorumuzu doğru cevapladık.
Onur abinin kamera roll videoları yüzünden.
<laughs>
Adamsın. <laughs>
<laughs> Sağ ol abi. Şöyle abi.
Hiç bana övgü gelmesin hiç.
<laughs>
Benim videolarımdan hiç. Neyse. İkinci soruya geçiyorum. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Caroline Davidson tarafından tasarlanan Nike logosu hangi Yunan tanrıçasından ilham alınarak tasarlanmıştır? A. Zeus, B. Artemis, C. Victoria.
Victoria diyorum abi.
Doğru cevap veriyor.
<laughs>
Bu adam mantık yürüttü bence.
Victoria.
Yani Zeus olmayacağını direkt ellerini yukarıda tut.
Tamam.
Ya o kadar hızlı arayamazsın zaten. Üçüncü soru geliyor. Bu arada telaffuzlarda çok iyi olmayabilirim. İngilizce çeviri falan şu an uğraşamıyorum. İzleyenler artık idare etsin. Gradient nedir? A.
Sakin.
Birbiri üzerine bindirilmiş iki saydam renk. Belirli bir alan miktarı boyunca farklı bir renge kayan bir renk. Yan yana sıralı bir şekilde dizilmiş farklı renkler.
Abi ben A demek istiyorum.
Birbiri üzerine bindirilmiş iki saydam renk mi diyorsun?
Bana ondan abi.
Maalesef ki cevabımız belirli bir alan miktarı boyunca farklı bir renge kayan bir renk olacaktı.
Ah be abi.
Evet, cümlenin kurbanı oldun kanka.
Ah, ah be abi, olur öyle.
Dördüncü sorumuza geçiyorum. D P I ne demek? A. Görüntü başına düşen nokta. B. İnç başına düşen nokta. İnç başına düşen desibel.
Abi ben B diyorum. Desibelden eledim zaten C'yi.
İnç başına düşen nokta mı diyorsun?
Evet abi.
Son kararın mı?
Adamsın.
<laughs> Bunlardan.
Evet abi, öyle diyorum abi.
İstersen elli liralık çeki verip...
<laughs>
Hamdi Bey'i arıyoruz. Hamdi Bey. <laughs>
Vallahi tebrik ediyorum. Doğru bildin. Çok süper gidiyorsun bence. Bir yanlış Hiçbir şey. Beşinci soruya geçtik. Adobe Premiere Pro'da video ve ses kliplerini kesmek, kırpmak ve kısaltmak için kullanılan araç nedir? Razor Tool.
Direkt yok.
Abi Razor Tool.
Bir dakika dur bir.
Ya sen...
B. Cut Tool, C. Split Tool.
Abi Razor Tool. Gillette logosundan biliyorum.
Evet Onur. Doğru cevap mı? Onur. Adam aldı götürüyor Onur.
Abi, abi yapma, bir şey diyebilir miyim?
Modemi söktü götürüyor Onur.
Dayı abi. Burak abi.
<laughs> Dayı abi. <laughs>
Adobe Photoshop kullanırken aynı anda birden fazla layer seçimi yapmak için hangi tuş kullanılır? A. Ctrl, B. Shift Space, C. Alt tuşu.
Abi kontrol.
Tamam, doğru cevap. Zaten şu anda yapabileceğim hiçbir şey yok yani. Yedinci soruya geçiyoruz. Hangisi C M Y K renklerinden biri değildir?
Oh.
A. Cam göbeği, B. Magenta, C. Mavi.
Mavi diyorum abi.
Bu kadar mantıklı sallayamazsın ya. <laughs> Allah Allah.
Bence de yani.
Ya R G B'deki R G B'nin sonu blue ile bitiyor abi.
Hayır ya, böyle gidecek sorun yok bence ya. Daha sorumuz var.
<laughs> Tamam abi.
Sana yanlış yaptıracağız oğlum. Seni bitireceğiz.
Tamam abi.
Aşağıdaki grafik türlerinden hangisi çözünürlük kaybı olmadan sonsuza kadar yeniden ölçeklenebilir? A. Vektör, B.
Abi biliyorum.
Bitmap, C. Piksel.
Vektör, vektör. Ben yine bir kamerayı kapattım. Vektör.
Adam gitti ya. Adam cevabı veriyor gidiyor.
Şarj.
Dokuzuncu soruya geçiyoruz o zaman. Bir kapat aç istersen tekrar, fark etmez bize.
Ne diyebilirim?
Biz alıştık. Bence eleyelim ya hazır fırsat varken.
<laughs> Yoksa bu gidecek.
Yoksa alıp götürecek yani. Türkiye'nin en büyük bilgi yarışması. Aşağıdaki renklerden hangisi sıcak renk değildir? A. Sarı, B.
Tamam.
Kırmızı, C.
Tamam.
Yeşil.
Sarı, kırmızı, yeşil, sarı.
Sıcak renk değildir. İlk soruda yanıldık ama ikinci soru diye devam edeceğiz bu arada. Birinci soru yeşil olacaktı. İkinci soruya geçiyorum. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Caroline Davidson tarafından tasarlanan Nike logosu hangi Yunan tanrıçasından ilham alınarak tasarlanmıştır?
Tamam. Tamamen sallamak zorundayım.
Hiç önemli değil.
Artemis diyorum.
Artemis diyorsun maalesef. Üçüncü sorudan devam edelim. Gradient nedir?
B.
Doğru cevap.
Bir şey merak ettim. Alanlarını sormamız gerekebilir çünkü bazı insanlar video editör, bazıları Photoshop, bazıları çizim işiyle uğraşabiliyor.
Vallahi biz karışık soruyoruz ya zaten. Tabii tabii.
Benim dediğim sadece merak.
Yani ben grafik tasarım yapıyorum. Freelance çalışıyorum.
Çok güzel. D P I ne demek? Görüntü başına düşen nokta, inç başına düşen nokta, inç başına düşen desibel.
İnç başı B o zaman. İnç başına düşen nokta.
Doğru cevap. Tebrik ediyorum. İki tane doğrumuz var değil mi şu an? Adobe Premiere Pro'da video ve ses kliplerini kesmek, kırpmak ve kısaltmak için kullanılan araç nedir?
Ya B.
B mi diyoruz?
B kat. Evet.
Maalesef ki doğru şıkkımız A şıkkı olacaktı.
Diye düşünüyorum.
Razor Tool olacaktı. Adobe Photoshop kullanırken aynı anda birden fazla layer seçimi yapmak için hangi tuş kullanılır?
Ee, Shift artı Space.
Dedik maalesef ki A şıkkı olacaktı. Kontrol tuşu olacaktı.
Bunu bilirdin be. Bunu nasıl bilemedin ya? <laughs> Sağ olsun.
Olabilir. Hiç moral bozmuyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz.
Yok, sıkıntı yok.
İstersen beş dolarlık çekin alıp
<laughs>
hangisi C M Y K renklerinden biri değildir?
Cam göbeği.
Cam göbeği dedik. Maalesef mavi olacaktı.
Ya gerçekten televizyonda izlediğimiz gibi değil şu an. <laughs>
Hiç, hiç problem değil ya. <laughs> Soruları enteresan sorduk ki ortaya karışık soruyoruz zaten.
E, güzel ama sorular gerçekten doğru sorular sormuşsunuz aslında.
Çok teşekkür ettim katıldığın için. Yine görüşürüz.
Tamam.
Umut sus ve soruyu dinle.
Burak daha
Çok
Umut saçını taramaya mı gittin Umut? Nereye gittin?
Dokuzuncu sorumuza geldik Umut. Aşağıdakilerden hangisi grafik tasarım yazılımlarından biri değildir?
Bir sorum olabilir mi?
Sor yani ne sor?
Tamam, InDesign Diyorum, InDesign diyorum. Ya
Oğlum öyle bir seçenek yok.
Sublime şey. Adını okuyamıyorum.
Sublime Text.
Aynen.
Adam adını okuyamadan doğru cevabı veriyor.
Bu sallıyor tutturuyor herhalde ya.
<laughs>
Üçün değil ikisini kullandım. Diğerinin adı değişik geldi.
Aşağıdaki görüntü dosyası formatlarından hangisi animasyonu destekler? Yani bunu da biliriz zaten, bu kadar soruyu bilen çocuk.
<laughs> Çocuk aynen.
Abi sorulardan bak, gerçekten üç dört tane sorumuz inanılmaz kolay. O yüzden hiç şey yapmıyorum. Bilmemek içten bile değil.
Abi ben bir gene kamerayı on beş saniye şey yaptım.
So-
Tamam, daha on beş saniye kapatma kanka, bitti yani.
Bu saatten sonra komple kapatabiliriz.
Değil mi? İyi.
on soru bilen olmazsa, onunu da doğru bilen olmazsa eğer, bak zaten
Abi.
Sakin.
kafadan bir finale kalacaksın gibi duruyor. Bakalım göreceğiz.
B C O. Lan B C O benim Burak Can Öğüt değil mi lan? Takipçilerimle iletişimimi görüyor musun dayı?
Niye senin takipçilerin geliyor ya? Aşağıdaki renklerden hangisi sıcak renk değildir?
Yeşil.
Doğru cevap, tebrik ediyorum. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Caroline Davidson tarafından tasarlanan Nike logosu hangi Yunan tanrıçasından ilham alınarak tasarlanmıştır?
Artı.
Neden hep Artemis'e yanaşıyorlar ki acaba? <laughs> Yanlış yanlış cevap bu arada.
Lan
Gradient nedir? B mi diyoruz?
Sana.
Doğru. D P I ne demek? A şıkkı mı diyorsun? Maalesef B şıkkı olacaktı. Başına <laughs> görüntü başına düşen nokta değil, inç başına düşen nokta.
nasıl yanlış yaparsın Burak?
Burak'cığım maceramız buraya <laughs> kadarmış. Çok teşekkür ediyorum. Sana teselli ödülü beş lira yollayacağım. Biz de
beş dolar yolla, havale geçene kadar beş yüz liraya geçer zaten.
tarikatımıza katılmaya hazır mısın? Emirhan, yarışmaya ilk katılan kişi dokuz doğru cevap verdiği için eğer ki iki yanlışın olursa direkt eleneceksin, haberin olsun. Aşağıdaki renklerden hangisi sıcak renk değildir?
Yeşil.
Doğru cevap. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Caroline Davidson tarafından tasarlanan Nike logosu hangi Yunan tanrıçasından ilham alınarak tasarlanmıştır?
Evet. Victoria.
Doğru cevap. Tebrik ederim. Güzel salladın.
Adamsın.
Hissettim onu. Gradient nedir?
B.
Doğru cevap. Tebrik ediyorum. D P I ne demek?
A.
A şıkkı değil maalesef. Adobe Premiere Pro'da video ve ses kliplerini kesmek, kırpmak ve kısaltmak için kullanılan araç nedir?
Kapsu.
Maalesef ki Razor Tool olacaktı. Çok teşekkür ederim.
Olsun kankam.
İsim neydi? Emirhan mı?
Şu soruyu soracağım. Hangi programları kullanıyorsun en çok?
After Effects.
Aşağıdaki renklerden hangisi sıcak renk değildir?
Vallahi iki şık arasında kaldım. Kırmızı diyeceğim.
Kırmızı. Maalesef C şıkkı olacaktı, yeşil olacaktı. İlk soruda yanlış yaptık. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Caroline Davidson tarafından tasarlanan Nike logosu hangi Yunan tanrıçasından ilham alınarak tasarlanmıştır?
Victoria diyeceğim. Bilmiyorum.
Doğru diyeceksin. Doğru yanıt. Gradient nedir?
Eyvallah. İkinci şık.
B şıkkı diyorsun. B şıkkı doğru. D P I ne demek?
Şık. İlk şık.
Görüntü başına düşen nokta.
Görüntü başına düşen nokta mı?
Maalesef ikinci yanlışımızı. Olsun, sağlık olsun, hiç önemli değil.
Elendim.
Valla eline koluna sağlık, geldin katıldın. Kaç yaşındasın?
On iki yaşındayım.
Elif bizi şaşırt. Hepsini doğru bil. Aşağıdaki renklerden hangisi sıcak renk değildir?
Yeşil.
Yeşil. Tamam, doğru cevap verdin. C şıkkı yeşil olacak. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Caroline Davidson tarafından tasarlanan Nike logosu hangi Yunan tanrıçasından ilham alınarak tasarlanmıştır?
Zeus.
Maalesef ikinci sorumuz yanlış oldu. Gradient nedir?
A
A şıkkı dedi sanırım, öyle mi?
A dedi galiba.
A mı dedin?
evet.
Valla B şıkkı olacaktı. Belirli bir alan miktarı boyunca farklı renge kayan bir renk olacaktı. Çok teşekkür ederim ama yine de katıldığın için.
Abi beni ekleyebilir misin lütfen?
<laughs> Ekleme dayı.
Arkadaş olarak mı diyorsun?
Lütfen.
Çok ısrar ederim.
Ekleme isteği gönderdim. Kabul etsen. Tamam. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Adamım geldi ya. Bak on sorudan dokuzunu kesin bilecek tip var. Tamam Mustafa. Şimdi ben sana soruları soracağım. Sesin gelmiyor ama. Süper şaşırmadım mı yalnız sesinin gelmeyişi? Evet Mustafa, başlıyorum. Hazır mısın? Aşağıdaki renklerden hangisi sıcak renk değildir? Son saniyeler.
Yeşil.
Yeşil. Tebrik ediyorum. Doğru cevap. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Caroline Davidson tarafından tasarlanan Nike logosu hangi Yunan tanrıçasından ilham alınarak tasarlanmıştır?
Yeşil.
C şıkkı mı? Yok yok, eminsin, tamam, doğru doğru. Gradient nedir?
Kanka mikrofonun gitti yine.
Sen şıkkı göster, elinle göster. A mı B mi C mi? Bir mi gösteriyorsun? Bir, tamam. A diyorsun yani. Maalesef yanlış cevap bu arada. Sesini e, alamıyorum ama o. Ağız okuyoruz.
Oluyor mu şimdi?
Şu an iyi. Her ne yaptıysan öyle kal. Televizyon antenini tutar gibi dur yani. D P I ne demek?
D P I
A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim? Bir şey de bak.
B şıkkı.
B şıkkı. Doğru cevap. Tebrik ederim.
D P I mouse'tan aklıma geldi.
Mouse'tan mı aklına geldi? Video ve ses kliplerini kesmek, kırpmak, kısaltmak için kullanılan araç nedir?
B şıkkı.
Maalesef yanlış cevap. Razor Tool olacaktı. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için, müthişsin. İyi çocuktu ama. Düşünmeleri falan. Kim geldi? Bilim Tekno YouTube. Ay reklamını yapmış. Bak bana burada reklam okuttu. Bak ama nasıl kolpaya düştük biliyor musun? Bak ismi okurken orada bir anda. Aşağıdaki renklerden hangisi sıcak renk değildir?
Yeşil.
Doğru cevap. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında hangi Yunan tanrıçasından ilham alınarak tasarlanmıştır?
Bu konuda bir fikrim yok, sallayacağım. Zeus diye.
Maalesef e, bu şık yanlış oldu ama devam ediyoruz.
Kötü hissetme, herkes salladı bu soruyu.
Gerçi ben bunu bir videomda anlatmıştım. Nike'ın logosu hakkında bir hikayesini anlattığım bir videom vardı. Beni sıkı takip eden arkadaşlar.
Ha, oradan da aboneyi kasmak için hemen.
<laughs> Nereden, nereden yürüyorum şu an? Gradient nedir?
A ya da B arasında kaldım. B.
B diyorsun. Doğru cevap.
Hangi programları kullanıyorsun? İlk önce onu soralım.
Adobe Premiere Pro, After Effects, Media Encoder, Adobe Education.
Hasan, o zaman başlıyoruz.
Gönder gelsin.
<laughs> Bak ya çok.
<laughs> Adam özgüven.
Aşağıdaki renklerden hangisi sıcak renk değildir?
Yeşil.
Doğru cevap. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Caroline Davidson tarafından tasarlanan hangi Yunan tanrıçasından ilham alınarak tasarlanmıştır?
Adamın suratından anladım yani ne yapacağım. <laughs> Zeus, Artemis, Victoria, şu motivasyon olsun, herkes salladı kanka. <laughs> Kendini kötü hissetme.
Rahat ol, söyle direkt.
Victoria diyelim.
Tebrik ediyorum. Doğru cevap. Gradient nedir?
Belirli bir alan boyunca yayılmış farklı bir renkler olabilir mi?
Belirli bir alan miktarı boyunca farklı renge kayan bir renk.
Evet.
Doğru. B şıkkı.
Yanlış.
D P I ne demek?
İnç başına düşen nokta.
Ay arkadaş ya, adam biliyor.
Neye göre sallıyorsun oğlum? Ben onu anlamaya çalışıyorum ya.
Adobe Premiere Pro'da video ve ses kliplerini kesmek, kırpmak, kısaltmak için kullanılan araç nedir?
Hı hı. Absürt diye biliyor mu? Evet, bak bunun, bunun yüzünden elenmiş olamam.
Hadi doğru cevap.
Premiere'den elenirsen kızarım.
Söyle hangisi?
Bir dakika dur.
A. Razor Tool, B. Cut Tool, C. Split Tool.
Premiere açma oğlum arkadan.
dört, üç.
Script diye. Script Yanlış.
Maalesef ki A şıkkı olacak.
Yanlışını yap. Razor Tool, affedersin ama bu benim kahpeliğim.
Razor Tool.
<laughs> Baştan söyle.
Onur'un sorusu bu, bizim değil.
Kafa karıştırıcı olsun dedim.
Türkçe kullandığım için İngilizce e, kelimelerin
Oğlum Türkçesi yok. Nasıl Türkçe kullanıyorsun?
Yok yok, Türkçe kurabiliyorsun istersen ilk kurulumda. Orijinal kullanırken oluyor. Tabii şey bilmiyorum, crackli kullanımda nasıl oluyor bilmiyorum da.
Allah Allah.
Yalnız ben hayatımda hiç crackli kullanmamış gibi davranıyorum ya Şu an.
İngilizce Premiere.
Crackli'de nasıl oluyor hiç?
Ya nasıl yapıyorlar? Nereden indiriyorlar? Yazık.
Hiç bilgim yok.
Çok düşününce yanlış cevap veriyorsun kanka. Az düşünerek <laughs> yanıt ver.
Aynı anda birden fazla layer seçimi yapmak için hangi tuş kullanılır?
Kontrol. Kontrol D.
Doğru cevap. Hangisi C M Y K renklerinden biri değildir?
Cam yüzeyi.
A şıkkı mı?
Sanırım cam yüzeyi.
Evet, doğru cevap değil maalesef. <laughs> Çok üzgün.
Cam yüzeyi demenden anlamalıydım oğlum. Cam göbeği.
Ama çok iyi geldin yani. Valla süpersin Hasan. İnşallah yine görüşürüz. Geliyor da görüntü çok şey ya.
Geliyor.
Sen de yani o arada mutfağa gidip gelsen biz fark etmeyiz hani o kadar. Abi ses nasıl bu kadar iyi gelip de görüntü bu kadar kötü oluyor onu anlamadım ben.
İyi ya. Tablet kameraları harbiden bir F P S ya bu arada.
Valla. Aşağıdaki renklerden hangisi sıcak renk değildir?
Ve orada çay içmeye mi gittin dayı?
Hayır, klavyeye kahveyi döktüm de.
<laughs> Hayda.
Kırmızı dedim, maalesef yeşil olacaktı. Hiç acımıyorum şu an. Ha. Klavyeme kahve döktüm. Bir ıslak mendil getirebilir misin?
Var mı bir isteğiniz?
Kahve döktüm ya. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Caroline Davidson tarafından tasarlanan hangi Yunan tanrıçasından ilham alınarak tasarlanmıştır?
Artemis diyorum.
Maalesef Victoria olacaktı. Diğer adı da Nike diye geçiyor zaten. İnternet ortamında direkt bulabilirsin. Çok teşekkür ederim katıldığın için, gelip zaman ayırdığın için. Halil İzmir yirmi beş mi?
Halil İzmir.
Hiç adama soru sorma.
<laughs>
Anladım. Soru sormayalım diye yazmış gibi.
Ya birçok Discord kanalında varım. E, Zaten bu tarz trollar var her yerde.
Abi sen ortamdan belli zaten.
Soru değil.
Oturuşun bile yolla gelsin diyor yani.
Şu an merak ettim. Merak ettiklerime soruyorum. Hangi programları kullanıyor?
Illustrator, After Effects, Premiere ve e, Photoshop.
Var.
Gözler parlıyor bak, gözler parlıyor. <laughs> Aşağıdaki renklerden hangisi sıcak renk değildir?
Yeşil.
Doğru. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Caroline Davidson tarafından tasarlanan Nike logosu hangi Yunan tanrıçasından ilham alınarak tasarlanmıştır?
Victoria.
Doğru. Süper gidiyorsun hadi.
Ben turizm rehberliği mezunuyum zaten.
Tamam, ne alaka oğlum? Var mı öyle bir alakası?
Ya şey e, Yunan tanrıları benim hatta tez konum.
Babam, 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 ba.
Vallahi ikinci soruda bu kadar hızlı yanıt alınca ben diğerlerinden bir korktum yani. Dur bakalım. Gradient nedir?
B. Bir renkten bir renge geç.
Süper. Doğru cevap. Akıllı bir arkadaşa benziyorsun.
<laughs>
<laughs> Dördüncü sorumuzdan devam ediyoruz. D P I ne demek?
İnç başına düşen nokta.
Nereden kurdun bu mantığı? Bunu dinlemek istiyorum.
Turizm rehberliği mezunuyum. İngiliz.
<laughs> Lan tamam, ne alakası var?
<laughs> Yaz her şeyi oraya bağlı.
<laughs> Bir
Adobe Premiere Pro'da video ve ses kliplerini kesmek, kırpmak ve kısaltmak için kullanılan araç nedir?
Razor Tool. Hatta kısa yolda C T R L K.
Tebrik ediyorum. Adobe Photoshop kullanırken aynı anda birden fazla layer seçimi yapmak için hangi tuş kullanılır?
Kontrol.
Doğru. Yedinci sorumuza geldik.
Dayı niye yüzün gülüyor dayı? <laughs>
Korkuyorum oğlum şu an. Para gidecek. Hangisi C M Y K renklerinden biri değildir?
Mavi.
Doğru.
Bir şey söyleyeyim mi? Halil bir tık da böyle İngilizcenin ekmeğini yiyor. Bu soru özelinde söylemiyorum da yani <laughs> orada bile bir kurdu ya.
Ben de öyle biraz oturuşu beni çok şey yaptı şu an, korkutuyor yani.
<laughs> Atı böyle oturuyor yani.
Sor be oğlum. Yanlış yapması lazım, böyle olmaz. Aşağıdaki grafik türlerinden hangisi çözünürlük kaybı olmadan sonsuza kadar yeniden ölçeklenebilir? A. Vektör, B. Bitmap, C. Piksel.
Adam söyledi lan. <laughs> Soruyu okurken söyledi.
Yani zaten bunu benim sormama gerek yokmuş da neyse. Halil nereye yolluyoruz? Sen direkt banka bilgilerini yolla bize. <laughs> Aşağıdakilerden hangisi grafik tasarım yazılımlarından biri değildir?
Sublime Text diye düşünüyorum.
Olmayanı soruyorsunuz, o zaman Sublime.
Burada da mantık kurdu bak. Orada inkten mürekkebi aldı. Oradan hemen. <laughs> Tamam Halil, senin gözündeki ışıkta anladım ben onu.
Bir on tane daha sorayım mı? İlk altı soruyu falan kolay soracaksın. Sonra böyle zorlaşacak iyice böyle.
Çocuk kazanmaya gelmiş yani. <laughs>
İyiydi be. O ilk çocuğun adı neydi bu arada? O Umut muydu onun adı?
O, o çocuğu da çok sevdim ama o, o bir soruyu yanlış yapmayacaktı.
Halil sen dur. Halil'i engelleyin falan.
<laughs> Halil, Halil İban'la atamasın Halil.
<laughs> Şimdi Umut'cum çok güzel geldin dokuzuncu soruya kadar. Tebrik ediyorum.
Ha, güzel güzel.
on sorudan dokuzunu bildin. Ama on soruda onu bilen de var maalesef ki. Herkese birer lira atıyoruz. Teselli ödülü. on soruda on e, doğru cevap verdiği için Halil arkadaşımız kazandı. Umut arkadaşımız da çok iyi gitti. Ya on soruda dokuz yaptı. Bu arada ya biliyor da söylüyor. Atıp da gelmedi yani onda dokuza. O yüzden onu da ayrıca tebrik ediyorum.
Dayı soruları.
Valla çok güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Eğlenceliydi. Katılan her arkadaşa da ayrı ayrı teşekkür ederim. Yani burada zaman ayırdıkları için. Umarım tüm arkadaşların ayırdığı zamanı hak etmişizdir. Bekleyen ve katılamayan arkadaşlar da hiç üzülmesin. Mutlaka devamını getirmeye çalışacağım bunun. Biraz zahmetli bir seri olacaktır bu ama oldukça da eğlenceli. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere o zaman. Abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hayda! Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastada payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.